Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın babası Hazreti Abdullah, Hazreti Amine ile evlendikten kısa bir müddet sonra Kureyşilerin ticaret malları yüklü kafilelerinden bir kafileye katılarak Şam'a, Gazze'ye gitmişti. Satacaklarını satıp alacaklarını aldıktan sonra oradan geri dönüldüğü sırada yolda hastalandı. Medine-i Münevvere'ye gelince burada dayılarım Adi bin Neccaroğulları'nın yanında biraz kalayım dedi ve hasta olarak onların yanında bir ay kaldı. Abdülmuttalip büyük oğlu Haris'i acele Medine'ye yolladı. Haris Medine'ye vardığı zaman Hazreti Abdullah'ı vefat etmiş, gömülmüş buldu. Dayıları Abdullah'ın kendisini kurtaramadıklarını Haris'e anlattılar. Haris acele Mekke'ye dönüp babasına acı haberi verince Abdülmuttalip de Abdülmuttalib'in bütün oğulları ve kızları da son derece üzüldüler. Hazreti Abdullah vefat ettiği zaman 25 yaşındaydı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da daha doğmamıştı.